Merhabalar. Bugün finalde gelebilecek bir soruyu inceleyeceğiz ve aynı zamanda bu soruda kürenin hacminin ispatını öğrenmiş olacağız. O zaman başlayalım. Sorumuz eksi r'den r'ye kadar x ekseninde tanımlı a eksi r'den a artı r'ye y ekseninde tanımlı bir çemberin y ekseni etrafında döndürülmesiyle hacminin kaç olduğunu bulmamızı istiyor soru. Yani bu yani benim hocam sormuştu. Size de sorabilir. Yani bilseniz kötü olmaz. Zaten bununla ilgili yani buna benzer bir soruyu atmış olacağım bundan önceki videoda. Onu da izleyebilirsiniz. <clears throat> O zaman başlıyorum. Öncelikle y ekseninde döndürme yaparken unutmamamız gereken husus, sınırlarımız y ekseninden gelir. Pi çarpı sınırlarımız y ekseninden gelir. <clears throat> F y'nin karesi dy şeklinde bu hacim hesabımızı yapmış oluruz Washer metoduyla. Peki bu soruda ne yapacağız? Öncelikle çemberimizin denklemini yazalım. Çemberimiz x kare artı çemberin merkezi A'da olduğu için y eksi a'nın karesi eşittir r kare şeklinde bir denkleme sahip. <clears throat> Eğer ki x kareyi yalnız bırakırsam r kare eksi y eksi a'nın karesine eşit olur. <clears throat> O zaman başlayalım. Eğer bu çemberi y ekseni etrafında döndürmeye kalkarsam pi çarpı sınırlarımız y'den alacak ve yarıçapı r olduğu için a eksi r'den a artı r'ye kadar olacak. A eksi r'den a artı r'ye kadar. <clears throat> Ee, bir şey bir şey dy şeklinde yazmamız lazım. Yani x, x kare dy gibi bir şey olması lazım. Normalde fonksiyonumuzda x'i yalnız bırakıp Y'li bir biçimde fonksiyonun tersini alıp karesini almamız gerekiyor ama x kare artı y eksi a'nın karesi eşittir r kare denkleminden zaten karesi alınmış bir şekilde bize denklemi veriyor. Bu yüzden gönül rahatlığıyla x kareyi yerine yazabiliriz. Ama dikkatli olun, tekrar kare almanıza gerek yok. Eğer alırsanız hata yapmış olursunuz. O zaman devam ediyorum. R kare eksi y eksi a'nın karesi dy. <clears throat> O zaman sıra sıra integral işlemini dağıtarak şu şekilde yazabilirim. Pi'yi en başa alıyorum. İntegral a eksi r'den a artı r'ye kadar r kare dy eksi integral a eksi r'den a artı r'ye kadar y eksi a'nın karesi. Doğru mu yaptım? Evet. D y. Bir saniye. Evet. Ayrı ayrı integrallerini aldığımızda burası r kare y a eksi r'den a artı r'ye kadar eksi integral a eksi r'den a pardon integralini alıyorum. Y eksi a'ya eşittir u dersem dy eşittir du. U kare olur. U küp bölü üç şeklinde ee, integralini alabilirim. U'ya ne demiştim? Y eksi a. Yani y eksi a'nın kübü bölü üç diyebilirim. Bunu yavaş yavaş eğer bir anda sözlerimi anlamıyorsanız kendiniz de çözebilirsiniz ama mantık basit, değişken dönüşümü. Y eksi a'ya u dedim. Dy eşittir du. Her iki tarafı da diferansiyelini aldım. U kare du olmuş oldu. U küp bölü üç olur. U neydi bu? Ona göre yaptım. Devam ediyorum. Eksi y eksi a'nın kübü bölü üç. Bir saniye. A eksi r'den a artı r'ye kadar. <clears throat> O zaman bu integralimizi çözelim ama en dıştaki pi'yi de unutmayalım.
<clears throat> O zaman başlıyorum. Y yerine A artı R yazıyorum. R kare çarpı A artı R eksi R kare çarpı A eksi R eksi, şunları kapatayım. Veya gerek var mı? Pek de yok. Tamam. Eksi Y eksi A'nın kübü bölü üç. Y'ye A artı R yazıyorum. A artı R eksi A. R küp bölü üç oluyor o zaman. A artı R eksi A. Doğru değil mi? Y yerine A artı R. Evet evet. Biraz geç olduğunda kafam basmadı. Tamam. Ee, did kübü bölü üç. Şurayı bir parantez alayım. Eksi A eksi R eksi A'nın kübü bölü üç. <clears throat> En dışta da pi var. Onu unutmayız zaten. O zaman çözüyorum. R kare A artı R küp eksi R kare A e, eksi eksi R kare A artı R küp. <clears throat> R kare A eksi R kare A götürdü. R küp kaldı. Eksi <clears throat> A ile A birbirini götürdü. A ile eksi A. R küp bölü üç. R küp bölü üç. <clears throat> Eksi. Burada da A ile eksi A birbirini götürdü. Eksi R küp bölü üç. Başında da eksi var. Artı R küp bölü üç. Yani bu da iki R küp bölü üç yapar. Ee, ardından başında da eksi var. Eksi iki R küp bölü üç oldu. Paydaları eşitleyelim. Eğer üç R küpten iki R küp çıkarsa R küp bölü üç olmuş olur. Herhangi bir hata var mı? Bakalım. En son R küp kaldı değil mi? R küp vardır. Hayır. En son R küp kalmamış. En son iki R küp kalmış. Bir R küp buradan, bir R küp buradan. Şu denklemden. iki R küp eksi. Buradan neydi? iki R küp gelmişti. iki R küp değil mi? iki R küp bölü üç gelmişti. Doğru mu? R küp bölü üç, R küp bölü üç. Evet. üç ile çarpıyorum. Çarpı üç. üç. altı R küp bölü üç. iki çıktı. dört R küp bölü üç. En başta bir pi'miz vardı. İntegrale hiç dahil etmedik, zorlaştırmasın diye. Onu da dahil edersek eğer integralimizin cevabı dört bölü üç pi r küp yapar. Bu da <clears throat> e, bu da kürenin hacminin formülüne eşittir. İzlediğiniz için teşekkürler.